Yıldırım Bayezid kimdir? Yıldırım Bayezid'in biyografisi. Osmanlı sultanlarından dördüncüsü olarak bilinen Bayezid Han, bin üç yüz altmış yılında Gülçiçek Hanım'ın oğlu olarak dünyaya geldi. Genç yaşlardan itibaren sağlam bir eğitim alan Bayezid Han, şehzadelik dönemini Kütahya'da geçirdi. Babası ile birlikte Kosova Savaşı'na katıldı ve babasının şehit düşmesi üzerine yönetimi devraldı. Sultan Bayezid, hükümdarlığının başlangıç yıllarını bin üç yüz seksen dokuz bin üç yüz doksan iki Aydınoğulları, Saruhanoğulları, Germiyanoğulları, Menteşeoğulları ve Hamidoğulları beyliklerini kontrol altına almak amacıyla mücadele ederek geçirdi. Bu süreçte buraların yönetimini kendi sarayında yetiştirdiği kullarıyla sağlamaya çalıştı. Daha sonra Anadolu'ya odaklanırken ihmal edilmiş Balkanlara yönelmeye karar verdi. Balkanlardaki yerel devletler arasındaki mücadeleler sırasında tekrar kontrol altına alınmaları zor olmadı. bin dört yüz doksan altı yılında Osmanlıların Balkanlardaki hakimiyetini pekiştiren önemli bir dönemeç olan Niğbolu Zaferi gerçekleşti. Bu zafer, Avrupa'nın en güçlü şövalyelerinden oluşan Haçlı ordusunun mağlup edilmesiyle sona erdi. Niğbolu Zaferi, Sultan Bayezid'in İslam topraklarındaki itibarını artırmış ve Müslüman coğrafyada sultan olarak anılmasına yol açmıştır. Zaferin ardından İran, Irak gibi karışıklık içindeki bölgelerden Anadolu'ya önemli göç dalgaları başlamıştır. bin dört yüz doksan dokuzda Anadolu'ya dönen Bayezid, Karaman ve Kadı Burhaneddin topraklarını ilhak ederek Toroslardan Tuna'ya kadar uzanan merkezi bir imparatorluk kurmuştur. Timur, bin üç yüz otuz beş bin dört yüz beş, Orta Asya ve İran'ı kapsayan güçlü bir imparatorluk kurmuştu. Anadolu topraklarına girmeden önce Çağatay, Harzemşah ve İlhanlı gibi hanedanların son varislerini ortadan kaldırdı. Bu nedenle kendisi bu hanedanların doğal varisi olarak görülmekteydi. bin dört yüz yılında Anadolu'ya yönelerek Kadı Burhaneddin Devleti'nin başkenti olan Sivas'ı ele geçirdi. Bu durumu gören Türkmen beyleri hemen Timur'un yanında yer alarak ona katıldılar. Sultan Bayezid ve Timur'un karşılaşması kaçınılmazdı. Türk dünyasının lideri olma iddiasındaki bu iki büyük hükümdar, farklı hedeflere sahip olsalar da birbirleriyle mücadele etmek zorunda kaldılar. yirmi yedi Ağustos bin dört yüz ikide Ankara yakınlarında, Çubuk Ovası'nda iki tarafın ordusu karşılaştı. Coğrafi avantaj açısından daha üstün bir konumda olan Timur'un ordusu daha kalabalıktı. Savaşın başında üstünlük sağlamasına rağmen, bazı Türkmen yedek kuvvetlerinin ve Sırp vasal kuvvetlerinin Timur'un tarafına geçmesi sonucunda Bayezid savaşı kaybetti. Osmanlı ordusu mağlup oldu ve Bayezid esir düştü.
Sultan, iki oğlu Şehzade Musa ve Mustafa ile birlikte Akşehir'e sürgüne gönderildi ve dokuz Mart bin dört yüz üç tarihinde vefat etti. Sultan Bayezid'in tahta geçişinde, Türkmen beylerinin desteklediği Şehzade Yakup'a karşı devşirme unsurların desteğini alarak tahta çıktı. Yönetimi sırasında devşirme sistemi canlandırıldı ve Hristiyan gençleri sadece asker olarak değil, aynı zamanda bir Osmanlı ve yönetici olarak yetiştirmeye başlandı. Aynı zamanda Sırbistan kralının kızıyla evlenmesi ve Avrupalı prensliklerle olumlu ilişkiler kurması, devşirme unsurların etkisi altında olduğu iddialarına neden oldu. Sultan Bayezid'in en büyük hedefi şüphesiz İstanbul'u fethetmekti. Bu amaçla Boğaz'a Anadolu Hisarı'nı inşa ettirdi. Üç kez İstanbul'u kuşatmasına rağmen hem batıdan hem doğudan gelen tehditler, teknik yetersizlikler ve yabancı danışmanların etkisi bu hedefe ulaşmasını engelledi. Devlet hazinesinin genişletilmesi ve teşkilatlanma alanlarında önemli bürokratik yenilikler bu döneme ait gelişmeler arasındadır. Tahrir sistemiyle ilgili en eski kayıtlar bu döneme aittir. Sultan Bayezid'in görevini kötüye kullanan kadıları sert bir şekilde cezalandırdığına dair eski kayıtlarda bulunmaktadır. Öte yandan Sultan Bayezid etkili bir yönetici ve askerdir. Batıda ve doğuda çevresini kuşatan düşmanlara karşı aldığı hızlı kararlar ve manevralar nedeniyle Yıldırım lakabını almıştır. Eşleri Olivera Despina Hatun Devletşah, Hatun Devlet, Hatun Hafsa, Hatun Çocuklar, Mehmet Çelebi, Süleyman Çelebi Musa, Çelebi Mustafa Çelebi, İsa Çelebi, Şehzade Ertuğrul Paşa, Melek Hatun Hundi, Hatun Yusuf Çelebi Kasım Çelebi Erhondu, Hatun Şehzade Musa Oruz, Hatun Fatma Sultan.
Burada kıran kırana bir mücadele başladı. Karaman ordusunun atlı okçuları Osmanlı birliklerini ok yağmuruna tutarak büyük zayiat verdiriyorlardı. Durumu fark eden Şehzade Bayezid yerinde duramıyordu. Okçuları imha etmek için babasından izin istedi. Vaziyetin kritik olduğunu fark eden Sultan Murat ona izin verdi. Bunun üzerine Şehzade Bayezid sol kanadı Firuz Bey'e bırakıp yıldırım gibi fırlamış ve Karaman ordusunun arkasındaki okçulara doğru saldırıya geçmişti. Paşa ordusunun bozulmasını engellemek için "Bayezid geliyor, Bayezid geliyor" diye haykırıyordu. Böylece Şehzade Bayezid tarihe Yıldırım Bayezid olarak geçmiş oldu.